Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, bugün ne yapıyoruz şimdi biz?
Arkadaşlar bugün bana okul için kırtasiye malzemeleri almaya geldik.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, tatil bitti. Gezmeler, eğlenceler hepsi bitti.
Evet.
Şimdi okul açılacak ve okul hazırlığımız
Evet.
Dur ablam.
başladı. Evde tüm eksiklerimize baktık.
Ben bugün okula başladım.
Olanları tamam dedik, olmayanları liste yaptık değil mi Melis?
Evet. Evet.
Listemizde bayağı kabarık mı? Az mı alacağımız?
Al.
Az, evet.
Git.
Şimdi biz kırtasiyelerin ve oyuncakçıların bol olduğu bir nokta var. Oraya geldik. Şimdi gideceğiz. Kırtasiye eksiklerimizi alacağız.
Alacağız. Sonra da eve geleceğiz.
Değil mi Melih? Evet, sonra burada çok güzel bir yürüyüş yolu var. Burada biraz vakit geçirebiliriz. Değil mi Melis, beğendin mi?
Evet, ben şu an şuraya yürüyeyim mi?
Bu tarafa doğru yürü Miray. İleri doğru. Heh. Aferin. Ay çok koştun. Gel geri. Evet, Melis de burada yeşilliğin tadını çıkarıyor.
Ben de geliyorum.
Hoppala. Melis, hatta ne yapayım? Ben sizi oraya koyup yuvarlayayım falan. Ne dersin?
Anne çok pis ama.
Ya nereden biliyorum pis olduğunu? Bir şey olmaz.
Hadi gidelim o zaman.
Evet, tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Anne ben
Eksiklerimizi almak için. Evet Miray, bir çiçek getir anneye kızım.
Ben getireceğim.
Ay çok seviyorlar çiçek toplamayı.
Ben getireceğim.
Hadi tamam, getirin.
Anne! Ben getirdim.
Anneciğim çok teşekkür ederim. Kırtasiye kırtasiye geziyoruz.
Evet.
Değil mi? Ne eksiğimiz kaldı?
Sulu.
Sulu.
Slime malzemesi.
Slime malzememiz de artı oyunlar için değil mi? Peki senin tutkal, evet.
Tutkal, tutkal.
Melis'cim ne eksiğin vardı? Beslenme tabağı mı diyeyim? Nedir o anneciğim?
Beslenme kutusu.
Aç bakayım içeri nasılmış? Güzel mi? Kullanışlı mı bir bakalım.
Bakın ben ne buldum.
İlk şurayı açıyoruz.
Ay seninki de çok güzelmiş tatlım ya.
Sonra şurayı da açıyoruz.
Bakayım. Aa Melis çok güzel duruyor gerçekten anneciğim ya.
Açıyoruz.
Ben bir tane daha var bir şey buldum.
Açıyorsunuz. Çatal bıçağı var böyle.
Aa, gözleri de var. Ne kadar da 30 lira mı dedi abi ona?
Evet.
Öyle bir şey değil mi? Sen ne beğendin? Sen ne beğendin kızım?
Ay arkadaşlar.
Aa Melis, el salımı. Hakikaten güzel. Melis bir daha bakayım anneciğim ona. El salımı nedir o? Bir aç bana.
El salı, o da yemek seti.
Yemek tabağı. Ay çok güzelmiş. Üç gözlü değil mi?
İpek çok sever bunu.
Evet çok güzel.
Böyle bir şey buldum arkadaşlar.
Kime buldun onu sen?
İpek.
İpek ablana. Ay çok güzel. Bir baksın ablası, kendi açabilir. Göstersin sana ablan yerini Miray. Dur ablası.
Açıyoruz. Bekle.
Ver ablası, o tutsun elinde.
Sonra şuraya bekle.
Ver ablası.
Dur açayım, bekle be.
Hepsini açsın Miray, bir sürü gözü varmış. Bir bakayım şimdi ona.
Şimdi burada.
Kaşık çatal mı o nedir?
Kaşık çatal.
Bakayım bir göster. Elsa'lı resmini de göster. Aa, Miray sen büyüyünce de sana alayım ondan, tamam mı kızım?
Resmi kapatırsak ben.
Tamam peki. İyi hadi devam edelim. Bir soralım diğer eksiklerimiz, kalem, silgi bir eksiğimiz var mı? Neler varmış bakalım, olur mu? Olur mu kızlar?
Olur.
Hadi devam edelim o zaman. Eksik bitmiyordu. Melis'in eksikleri bitmiyordu.
Benim de eksiklerim bitmiyor.
Miray'ın eksiği de.
Bu son. Son. Baba bu son.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle okul malzemelerimizi göstereceğiz, aldıklarımızı. Dün akşam gösterememiştik yorulduğumuz için.
Evet.
Şimdi devamlı videosu geliyor.
Evet.
Arkadaşlar o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir giriş yaptınız.
Evet.
Şimdi kırtasiye malzemelerimizi.
Yerleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, neler aldık Melis'ten bir dinleyelim bakalım.
Hemen gösteriyorum. Bir tane böyle bir çanta aldım arkadaşlar.
Çok güzelmiş. Okul için sırt çantası değil mi?
Evet. Bir tane beslenme çantası.
Nedir o?
Yemeğimizi koymak için şöyle.
Çok güzelmiş. Oo, harika renkleri.
İlk kez bu şekilde alıyorum.
Evet.
Şimdi iki tane maske almıştık benim için
Evet.
Evet.
arkadaşlar. İki tane tahta kalemi.
Kahta.
Onlar okul için değil mi Melis?
Okul için.
Bunlar da ablamın maskesi.
Evet, o da ablasının maskesi.
Evet. Bunlar da iki tane kalemlik. Bu arkadaşlar sulu boya.
Bu da kalem.
Sonra bu kalem, evet, renkli kalem aldım.
Kuru kalem değil mi? Kaçlı? 12'li kuru kalemmiş, rengarenk.
Evet. Sonra şimdi buraya geldik.
Evet.
Atasözleri ve deyimler
Ta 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 ta.
sözcüğü arkadaşlar.
Bunlar ta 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 ta.
Yazım kılavuzu ve Türkçe sözlük.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
Devam edelim.
Şimdi
Arkadaşlar.
Melis, onları bir arkaya koy istersen.
arkadaşlar bu da ödevlerim için bir dosya.
Evet, çok güzelmiş.
Benim malzemelerim bu kadar. Bir de evde kırtasiye eşyaları vardı.
Vardı. Onları da.
Onları da oraya koymuştum.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi
Benim eşyalarımı getiriyor.
Şimdi sırada Miray'ın eşyaları var. Getir bakalım Miray.
Evet arkadaşlar, şimdi de benim eşyalarımı tanıtmaya geldi.
Evet, neler varmış senin eşyaların?
Benim de böyle bir tane kalemim var.
Kuru kalemin var. Evet, çok güzel.
Böyle bir tane kitap, boyama kitabım var.
Boyama kitabı çok güzelmiş.
evet. Bu resim defteri arkadaşlar.
Bir çevir bakayım, ne yapacaksın sen onunla?
Resim çizip boyayacağım.
Oo, harika. Aferin kızıma.
Benim boyayacağım.
Çok tatlıymış.
Bu ne Miray?
Bu da çilek kız boyama.
Boyama, evet.
Evet, çok güzelmiş.
Bu da puzzle.
Puzzle'ını bir çevir, bir göster bakalım ya. Melis abla okula gidince Miray da anneyle puzzle yapacak, boyamalar
Şöyle.
Evet.
yapacak. Değil mi kızım? Resim çizecek resim defterine.
Evet.
Evet.
Biz de evde bir sürü etkinlik yapacağız değil mi Miraycığım?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu kadar Miray'ın eşyası da.
Evet. O zaman kırtasiye malzemelerimizi tanıttık. Melis'e bu yılki okul hayatında başarılar diliyoruz. Miray da çok güzel etkinlikler yapacak.
Evet.
Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.